Burada babam konuşurken nasıl canım istedi biliyor musun abi?
Benim de be Şükrü. Ne iş değil mi? Ver bir tane de bana. Yahu. Ben de Özge'ye taktım bugün.
Neden abi?
Bu kız çocuk istemiyor be Şükrü.
Nasıl anladın?
Bankaya giderken ağzını aradım yolda, hiç oralı değil.
Bir şey mi hesaplıyor acaba?
Bilmem güvenemiyor mu bizim oğlana hala nedir anlayamadım.
Alo. Alo. Efendim? Buyur bacım. Benim. Sağ olasın. İyiyim affedersin. Baban burada kurban. Vereyim az bekle affedersin. Ne yapıyorduk? Hay Allah ne? Müdürüm biraz bakar mısın affedersin? Ya ne yapacaktık? Ne bir şeye? Müdürüm. Hay Allah. Adam şurada iki adımlık yolda affedersin. Müdürüm. Patronum, müdürüm, bak hele kurban.
Abbas efendi? Demet yok herhalde, bağlayamıyor. Alo.
Rezalet yahu. Olur mu bu? Koskoca şirketin telefonuna bakacak kimse yok. Filiz Hanım bilmem nerede. Demet Hanım sevgilisiyle.
Baktım da kurban ne bileyim affedersin, yanlış olur.
Sus sus. Bilge Hanım beklettik, kusura bakmayın. Abbas'ın işleri. Bağlıyorum babanızı efendim. İyi günler efendim. Şükrü Bey telefon size efendim. İkinci hatta Bilge Hanım. Öğren şu işleri artık be Abbas. Bir şeyi beceremiyorsun sen de.
Kafam kalın ne yapayım affedersin, ayıp mı?
Ayıp tabii.
Asıl şikayet etmek ayıp. Ne o bacıma karşı anlamaz Abbas'ın işleri falan.
Bana bak, başlamayalım yine ha.
Başlarsan başla.
Sus, hem suçlu hem güçlü.
Cıvık.
Babacığım, çok mutluyuz. Cem abiler olumlu bakıyorlar projemize.
Ben de olumlu bakıyorum evladım. Söyle babana. Nimet'le konuşacağım bu akşam. Selamlarımı da söyle.
Raşit Bey amcanın da selamları var baba.
Öpüyorum eniştemi.
Dayım seni öpüyor. O da öpüyor dayı.
<laughs> Aslan eniştem benim.
Bu akşam bizdeyiz Bilge. Söyle babana.
Babacığım, biz bu akşam detayları konuşmak için Cem abilere gidiyoruz, merak etmeyin.
Ben getireceğim onu, ben. Söyle söyle.
Dayım getirecek baba.
Tamam. Sen de selam söyle herkese.
Tahta kafa yanaklarından öpüyor abi.
Ama Şükrü öpmesin. İnsanın 3 gün işi rast gitmez.
Nazımlar anlaşmış Cem'le galiba abi. Tiyatroya fon bulacaklarmış.
Nereden çıktı bu tiyatro işi Şükrü? Çocukları uyarmaya çalıştım ama...
Karşı koyma hemen abi. Fena mı? Sanata destek oluyorlar.
Karşı koymuyorum oğlum. Benim Nazım'a güvenim yok.
Yer mi parayı diyorsun?
<laughs> Yiyemez mi Şükrü? Tanımıyor musun sen kayınbiraderini?
Ben el koyarım hesaplara abi. Bir şey olmaz, merak etme. Ben yaparım harcamaları da.
Hadi bakalım, çok heveslisin, göreceğiz.
İyi olacak, iyi iyi.
Göreceğiz, göreceğiz. Ne dangalaksın be Şükrü. Şu adamın devamlı kazığını yersin yine de... Bah!